Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile beraber sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız? Bugünkü antrenman başlıktan da belli olduğu gibi göğüs antrenmanı yapacağız evde. Yine iki tane dumbbell'la, bir tane bench sehpasıyla artık elimizden geldiğince güzel, sert bir antrenman, verimli bir antrenman yapmaya çalışacağız. Tüm vücut kaslarını arkadaşlar video şeklinde yapıp YouTube'a atacağım. Bu video ile beraber biceps, triceps antrenmanı bir, ikincisi bacak antrenmanı ve bununla beraber 3 göğüs antrenmanı. 3 antrenmanı arkadaşlar yapmış bulunmaktayım. Bundan sonra omuz antrenmanımız var, sırt antrenmanımız var. Bunları da yapacağım arkadaşlar. Böyle bir seri oluşturacağım. Çünkü evde spor yapacak arkadaşlar bu videoyu izleyip değerlendirebilir. Yani çok basit şeylerle, yani T-Rex, bir tane T-Rex, bir tane bench sehpası, iki bir çift dumbbell'la sizin de evde spor yapmanızı istiyorum aynı zamanda. Çünkü bu virüs süreci uzun sürecekmiş gibi gözüküyor. Öyle bir ayda falan bitecekmiş gibi gözükmüyor. O yüzden biz de yavaş yavaş hani bizi takip eden insanların neler yapıp yapamayacağı hakkında biraz bilgi vermemiz lazım bu konu hakkında. Çünkü spor salonları kapalı. Bayağı da kapalı olacak gibi gözüküyor. Herkes ufak tefek önlemler alıyor. Soruyorlar işte, hocam spor salonu açılmayacak mı, ne zaman açılacak? Bu konu hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Yani virüs şu anda çok hızlı büyüyor. Grafiksel olarak baktığımızda en hızlı büyüyen ülkelerden biriyiz biz Türkiye olarak. Bu çok kötü. Bu yani kısa süre içerisinde bugün itibariyle 20.000 vaka sayısı olmuş sanırım. Bugün itibariyle. Bugün ayın ikisi. Yani <sighs> zor, zor, zor durumlar. Ya, böyle zor durumlardan, zamanlardan minimum zararla kurtulmak lazım arkadaşlar. Hem maddi hem manevi insanların psikolojisi bozuldu. Ama benim önerim sporu bırakmayın. Evde de yine sporunuzu yapın. Bu size bir antidepresan gibi gelecektir. Sizi rahatlatacaktır, emin olun. Çünkü evde sürekli aynı şeyleri yapmak insanı bildiğiniz bunalıma sokar arkadaşlar. O monotonluktan kurtulmak için arkadaşlar muhakkak spor yapmanızı evde tavsiye ediyorum. Özellikle bu videolara, abi bu videoları herhangi bir maddi manevi beklenti beklemeksizin çekiyorum gerçekten. Çünkü zaten YouTube'dan bir abone sayımı görürsünüz. Çok düşük zaten. Bir ücret veya herhangi bir şey beklentim yok. Sadece insanlar spor yapması için bu videoları yapıyorum arkadaşlar. Hele ki bu dönemde önemli benim için.
Sonuçta her kişinin, herkesin bir vizyonu olması lazım. Benim vizyonum da zaten insanların spor yapması, sağlıklı olması, sporu bir yaşam biçimi haline getirmesidir arkadaşlar. Bu arada üniversiteler de durdu. Bu da çok kötü. Eğitime de ara verdik. Yani bir yönden dijital dünyaya geçiş basamağı gibi bir şey oldu bu virüs. Herkes internetten işte ne bileyim online hocalık yapmaya başladı daha fazla. Grup egzersizleri online olarak verilmeye başladı. Online satış web siteleri bayağı bir artış gösterdi. Herkes online olarak alışveriş yapmaya başladı. Biz de önlemimizi aldık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim antrenmanımıza. Bugün sabah ilk ışığıyla beraber demeyelim de saat 10 gibi falan kardiyomu yaptım arkadaşlar. Şimdi size videoyu göstermeden kısa bir bilgi vereyim. Antrenmanım hakkında, bugünkü antrenmanım hakkında. Sabah kalktığımda bugün 20 dakikalık bir kardiyo yaptım. 20 dakikalık kardiyoda şöyle bir sistem uyguladım. Bilirsiniz zaten internette bayağı bir bilgi var. İnterval kardiyo yaptım. İnterval kardiyo şöyle arkadaşlar, bilmeyenler için. 2 dakika boyunca 140 nabız aralığında, belli bir direnç aralığında bisiklet çeviriyorsunuz. 2 dakika bittiği zaman 2 dakika dinlenme olarak farz edin. 2 dakikada düşük nabızla bisiklet çeviriyorsunuz. Yani piramit şeklinde çıkışlar ve inişler olan bir kardiyo modeli. Vücutta daha fazla yağ yaktığı söyleniyor birçok makalede. Ben yapmıyorum ama bugün bir tercih edeyim dedim. Zaten boşluktayız. Vücudumuzda her şeyi denememiz <laughs> lazım bu dönemde. Bugün ek interval kardiyo yaptım. Yaklaşık 5-6 pik yaptım. Pik dediğimiz 5-6 kere zirve yapıp aşağı indim arkadaşlar. İnişli çıkışlı. Bunu şimdi koyacağım grafiksel olarak arkadaşlar, incelersiniz. Kardiyo nabız aralığını.
Gördüğünüz gibi yaklaşık 5 tane pik yapmışız. Yani zirve yapmışız. Kırmızı çizgi burada yukarı doğru çıkan yüklenme göstergemiz. Sarı çizgi ise aşağı düşme, yani nabzı düşürme şeklimiz arkadaşlar. Bu şekilde 5 kere piramit yapmışız. Yani bunun ismi interval kardiyo. Sonuç olarak da toplamda ne kadar kardiyo yaktım burada 30 dakikada yaklaşık 232 kalori yakmışım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kardiyo bittikten sonra biraz bir 6-7 saat dinlendim. Öğünlerimi tamamladım. Sonrasında göğüs antrenmanına geçtim. Göğüs idmanımda bugün birkaç tane süper set yaptım. Üst göğüs, bench press, normal dumbbell fly. Birkaç tane süper set yaptım arkadaşlar. Onları ben size yazacağım. Videonun kısımlarına, hareketlerin belli kısımlarına yazacağım arkadaşlar.
Tekrar sayılarını da yazacağım. Kilogramlar, evde kullandığımız kilogramlar fazla ağır olmadığı için biz de ne yaptık? Çok tekrar yapmaya çalıştık. Aynı benim yazdığım gibi arkadaşlar yapmaya çalışın. Özellikle bu dönemlerde ağırlık olmadığı için fazla hareketleri böyle yavaş, slow motion yaparsanız kaslarınıza biraz daha fazla direnç uygulamış olursunuz. Ya da şöyle söyleyeyim, direnci daha fazla kaslarınızın üstünde kasılma süresini arttırmış olursunuz. O ağırlıkta vücudun kasların kasılma süresini arttırmış olursunuz. Ağırlık altında, stres altında. O yüzden hareketleri mümkün olduğunca yavaş yapın. Vallahi ben öyle yapıyorum. Çünkü fazla bir ağırlığım yok. O yüzden o şekilde ağırlık almayı da tercih etmiyorum arkadaşlar. Çünkü ufak tefek ağırlıklarda da ağırlık kullanarak da zaten egzersiz yapabilirsiniz. Problem olmaz. Önemli olan açıları değiştirin. Kasılmaları değiştirin. Vücutla oynayın arkadaşlar. <clears throat> Bir sonraki video sanırım omuz videosu olacak arkadaşlar. Omuz videosunu da sizlere paylaşacağım. Hepinize iyi çalışmalar.
Arkadaşlar, ilk süper setimiz flat bench dumbbell fly ve arkasına push up, yani bildiğimiz şınav. Dumbbell fly göğüs açmayı yaklaşık 15 tekrar 20 tekrar arası yapalım muhakkak. Yattığımızda tekrar ara vermeden şınav pozisyona geçiyoruz. Şınav pozisyonunda da en az bir 15 tekrar şınav çekelim arkadaşlar. Yani 15-20 tekrar arası iki hareket, 4 set tekrarlayın arkadaşlar bunları. Dediğim gibi bu bir süper set. Ara verilmiyor. Dumbbell fly'in arkasına hemen şınav çekiyorsunuz. Her set arasında 1 dakika ya da 45 saniye dinlenmenizde fayda var arkadaşlar. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken kural dumbbell fly'da açarken yavaş yavaş açıyorsunuz kollarınızı arkadaşlar. Evet, şimdi şınav pozisyonuna geçiyoruz. Şınavda da gövdeniz aynı hizada, ne kalça yukarıda ne kalça aşağıda, baş yere bakıyor. Bu şekilde yavaş yavaş inip yavaş yavaş kalkıyorsunuz. Göğüs yere değecek kadar insin arkadaşlar. Kısa kısa yapmayın. İkinci süper setimiz incline dumbbell bench press artı incline dumbbell fly hareketi. Ard arda süper set şeklinde yapılacak arkadaşlar. İlk hareketi yaparken bu gövdemize 45 derecelik eğimi, 45 derecelik eğimi mutlaka vermemiz lazım. Yine 15-20 tekrar arası yapıyoruz. Bittikten sonra incline dumbbell press. Şimdi hemen fly'a geçtik. Fly yine 25, pardon 20 tekrar. Bu süper setin arasında yine 40 saniye 45 saniye aralığında bir süre verin. Sonrasında tekrar setleri tekrarlayın. 4 set olacak şekilde.
Üçüncü egzersizimiz dumbbell bench press arkadaşlar. Burada en az yine 20 tekrar yapın. Kilogramlarınız çok ise 10 tekrar da yapabilirsiniz ama benim kilogramlarım çok olmadığı için 20 tekrara kadar çıktım arkadaşlar. 4 set uygulanacak yine. Set arası 1 dakika dinlenme ile. Dördüncü egzersizimiz ise gördüğünüz gibi push up. Ayaklar yukarıda, bench sehpasında. Böyle olduğu takdirde arkadaşlar biraz eğim vermiş oluyoruz vücudumuza. Omuz ve üst göğüs kaslarımız devreye giriyor. Arkasına hemen ara vermeden floor dumbbell bench press, pardon, floor dumbbell fly, zeminde yaptığımız dumbbell fly hareketi. Burada yine dumbbell'ları açarken belirli bir açıya kadar açıyorsunuz. Omuz kaslarımız daha az devreye giriyor. Biraz daha kısıtlı bir çalışma imkanı sağlıyor göğüs kaslarına. Gördüğünüz gibi ikisi güzel süper set oluyor arkadaşlar. Bunları uygulayın, odaklanın. Özellikle bu harekette, zeminde yaptığınız bu dumbbell fly hareketinde odaklanmaya özen gösterin. Çünkü düşürme riskiniz yok, herhangi bir riskiniz yok. Odaklanın ve fazla tekrar yapın. Dumbbell fly hareketini yerde yaptığımız 30 tekrar. İlk yapılan hareketi ise 20 tekrar yapalım arkadaşlar. Bu da 4 set olacak şekilde. Son olarak olmazsa olmazımız göğüs programlarında pullover dumbbell. Arkadaşlar, bu hareketi her zaman yapabilirsiniz. Hem sırtta, hem tricepste, hem göğüste yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar odaklanın. İndirebildiğiniz kadar indirin aşağı. Omuz eklemleriniz ağrımadığı yere kadar indirin. Kaldırırken de çok hızlı değil, yavaş bir şekilde kaldırın. En az 20 tekrardan sonra hissedeceğinizden eminim arkadaşlar. Yine 4 set 20 tekrar yapın arkadaşlar. Herkese bol şans, iyi çalışmalar arkadaşlar.